Hepinize selam arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün hep birlikte dünya turundayız. Da dünya turu modunu oynayacağım. Oyunu da bayağıdır çekmemiştim videosunu. Oyun bayağı güzel oyun. FPS oyunlarında böyle hani en çok saran bu aralar bu oyun. The Finals. Bayağı iyi. Neyse bizim kıyafetlerde böyle yarasa var falan filan vesaire. Skara aldım, bu güzelmiş. Neyse başlasın da orta birde oynayacağım ya.
All right, the Steamrollers, the Shock and Awe, and
Abi hızlı maça girince şey gelmiyor bak, iyi oynayan adam gelmiyor. Bu söylediğim benim için, takım için geçerli bu arada. Bana şu ana kadar iyi adam gelmedi, karşıya bilmem kaç leveller geliyor.
in Quick Cash, it's all about the rush for riches. The team that gathers enough cash first will seal the win.
Bu ne oğlum böyle <laughs> ya mı? Çok iyi lan bu arada.
Right you are, Scotty. Time to turn up the heat in this thrilling cash quest.
Ama bunlar biliyor gibi ha. Konuşma tuşu Z miydi? Ha. Oğlum.
It's on, Scotty. We've got our first elimination.
Oğlum ben kazığım ya.
That's the finals for you, folks.
Exactly, and it's what we live this show. Anything can happen.
Vallahi kazmayayım ya. Neyse. Abi ilk ısınmada böyle olur bak. Şimdi gelsinler bak onları nasıl yapıyorum, mahvediyorum.
The first team wipe is in, and the arena is buzzing.
Vault 1 is being unlocked by the Steamrollers.
Adama bak, her yeri şey yaptı ya. Arkasından vurulacak şimdi. Oğlum adam biliyor lan oynamayı. Küçük şeytan ya. Şu harekete bak. <laughs> Elindeki şeyi patlatacaktım da. Koş koş bitmiyor arkadaş. Şöyle. Şuraya doğru atarsam
Missile burn!
şayet bir şeyler yanmaya patlamaya başladı.
The Shock and Awe cash box.
O da patlasın, orada adam var lan. Oha oğlum, benim elime kim ateş etti? Oo.
Drop the mine! What a gas!
Şöyle şuraya doğru yollayalım. Oğlum kasa bir ilerliyor.
Dematerializing. No surprise here. The Shock and Awe have started our first cash out.
Güzel. Oğlum sen ne eşek adamsın, üzerime doğru geliyor bir de. Oha ananı avradını. Nerede lan?
Sonar grenade out.
This'll burn!
Lan bomba. Ananı avradını, nereden geldi lan o? Ben yetişirsem yetişirim de belki. Oha!
Impressive steal by the Kingfish.
Oğlum bizim adam çalmış lan.
Awesome steal by none other than the Shock and Awe.
Wow, that was
Aa, bizim adamı öldürdüm.
Baller 12.
Üstten bir ayı koşuyor.
The Steamrollers roll on, and they're opening Vault 2.
Baba bak şimdi nasıl alacağım onu?
Dematerializing!
Lan ne oluyor? Neresi burası?
We're at the end of this game show event. What a spectacle!
Allah var ya, gördüm onu. No. Lan bir. Bak şimdi.
The Kingfish swooped up a cash box. Rotten luck to the Shock and Awe.
Geldim bak ya, alırım böyle.
Another team wipe.
That's an absolute shocker, Scotty.
A vurgun, A vurgun. Sen kutuyu al. Gelin aga. Böyle kapayalım. Bak abi buraya yerleştik mi? Tamam. Şuraya bir girişe koyalım. Şöyle bir girişin ilerisine. Bir şey olduğu zaman da ben burayı şey yapacağım. İndireceğim şeyi. Böyle kalsın. Bu ne lan? Bir şey deneyeceğim lan. Bu burada diyelim ya. Ha, hiçbir altı yaramıyor.
Cash out in progress, thanks to the Kingfish.
Oha hocam. Yanacaksın. Neredesin lan?
The Shock and Awe find themselves on the receiving end of a wipeout again.
That probably shook them up.
Hayır ya. <laughs> Ulan var ya çok da iyi oyun sarmıştı ya. Abi siz sniper alıp ne anlıyorsunuz ya?
Impressive steal by the Steamrollers.
Vallahi bak. Ne yapıyorsun sen burada yani? Ya yani şunu bana anlatacak. Abi öylesine camları sıkıyor ya bir de. <laughs> Hareketlere bak. Neyse. Bunu da canlandırmayı bekliyor.
Grenade!
Yakın oralara.
A heist halted. That's how you protect your earnings, folks.
Geber.
The Steamrollers were flattened once more.
Ya bak sarı. At.
They were on the wrong side of that leveling.
Neyse.
Halftime. The tension is rising by the minute.
Lan.
The excitement keeps building, Scotty. I can hardly wait for what's in.
Abi ne işlemişler ana. Aa oğlum adam çok fena vurdu lan.
The Shock and Awe stun the crowd, opening Vault 3.
Neyse benim zehire gitti o. <laughs>
Charge deployed. Charge planted.
Taking damage.
The Kingfish grabbed a cash box.
Beni kurtarmıyor.
Enemy got me.
Ama kurtarılmayı bekler yani. Ben neler yaşıyorum ya. Şuna bak ya. Rezillik ya. <laughs> Adam biri sniper'la yakından vurmaya çalışıyor.
Look out for the new owners of that cash box. It's the Steamrollers.
Uzaktan da ateş edemiyor. Hareketlere bak. Bir de kutuyu yukarı atmaya çalışıyor ya. <laughs> Ulan var ya.
The Kingfish have returned to the arena.
Kutu nerede kutu? Ha şurada.
I'm going down there.
C'ye gidelim.
Cash out C, let's go.
Onlar yerleşecek zaten ya. Önünü keser miyim? Şöyle biraz yolunu değiştirdim. Oraya eğer önceden ulaşırsam
Obstacle removed.
ulaşamıyorum. Patlatıp. Hayır ya. Bunu istememiştim neyse.
Toxic trap set.
Gotta reload.
D'ye gidiyor.
Charge to cash out D.
Cash out in progress thanks to the Steamrollers.
Aldım lan herifi. Yukarı nereden çıkıyor? Böyle bir şey yapabilir miyim? Ya benim iyi taktiğim bak ha. Öyle herkese.
Hacking obstacle. Rematerialize.
Cash out steal stopped dead in its tracks by a contestant.
Ya görmüyorum ki seni ben ya. Bir de tek atamadım ya.
That's how you play.
Kötü oynadım. Oha.
Deja vu for the Kingfish as they summon a new team.
Koca olana bak yine. Yani illa bir şeyleri atacaksın yani değil mi? Bak boşa kullanmayacaksın yani.
Environment hack.
Şöyle şuraya. Ana oğlum nereden çıktı ya? Ya senin yoluna ölürüm ben. Abi adamlara vurgun attı ya. Vurgun yaptı.
Well, the Steamrollers certainly cranked out a win in this match.
Oynamayı bilmiyorlar ya. Almış eline keskin nişancıyı.
Congratulations to our rising stars.
Etrafa bakıyor ya. Şimdi Scarel'imiz var. Ağır değil ya. Ortadan devam. Ama ağır yok takımda bak. Bu bir sıkıntı. Benim ağırım da güçlü değil. Yani bak bunda şok cihazı falan var. Onun için sizi değiştirin abi. Bu haritayı da çok seviyorum ha.
Absolutely, the real game begins now. Eyes on the...
Direkt geç abi. Şurada bir adam. Nereye gittin oğlum? Ama bak o elindeki silah çok tehlikeli. Ha tamam.
The first team wipe is in and the arena is buzzing.
Şunu diriltelim. Neredesin?
Wakey, wakey, back to the battle.
Aldın kutuyu, gidelim. Nereye gidiyoruz? A'ya gidelim.
Hold for cash out A, now.
Gelmiyoruz ulan. Bunlara çıkalım direkt de.
The Steamrollers have returned to the arena.
Gelin aga, gelin gelin. Üste koyuyorum. Oğlum nerede lan bu? En üste mi koymuşlar? Çok iyi.
No surprise here. The Shock and Awe have started our first cash out.
Mekana bak. Abi var ya, tamam bu oyun bize. Ben burayı her türlü savunurum. Bunu da şöyle alalım. Bomba atarlarsa falan. Bomba atarlar da yani. Molotof atarlarsa söndürürüm. Bu ne oğlum ya? Abi bak. Yoldayım aga.
Şimdi lan oğlum yanlış yere şey yap. Alır mıyım? Hadi. Aha aldım. Allah aldım. Geber.
I guess that cash out isn't going anywhere. Nice anti-theft play.
İkisi hepsini aldım mı lan? <laughs> Hepsini aldım. Bizim adamı da aldım.
The Steamrollers will need to try again. Team wipe.
Ben alıyorum, ben alıyorum. Şimdi öncelikle şu kasa 2'ye giderim.
Back in play.
Open vault 2.
Reloading.
The Steamrollers have turned up the heat and rolled back into the fight.
Çok iyi taktik o ya. Vallahi çok seviyorum.
Our contestants better not get caught lazing around.
Da ben burada kaldım mı?
It's time for them to move those virtual feet or face the consequences thanks to a laser high above.
Bir şeyler oldu orada ama. Kasa 2. Lan bizim adamı orada pusu kurmuşlar. Şöyle atarsam. Oha ne oldu lan? Bir şey bağırıyor anasını satayım bunu.
Gas mine time. Setting
Oğlum ne yapıyorsun? Elinde ne var lan onun? Adamın elinde ne var? Şuna bak. Götünde robotla dolaşıyor etrafı. Etrafı yıktı ya herif. Bağıra bağıra.
Flashy, flashy.
C'ye gider herhalde. Tamam, C'ye doğru yol alalım. Yok lan buradaymış adam. Burada ne var? B var.
Throw the flash.
Burada mısın lan? Ya nereden ateş ediyorlar oğlum, ben anlamadım ki. Şurada pusalım. Buradan doğru zıplarlar. O zaman bir dakika buldum. Takım, team. Go be, go be. Abi İngilizce, Türkçe'ye karışık bir şeyler söylüyor ama. Bunlar bak biz buraya pusarsak önceden. Önceden pusarsak her şeyi hallederiz yani. Ben nereden çıkacağım oraya? O zaman şu taktiği uygulayalım oraya. Lan! Aşırı yükleme mi yaptım? Bir şeyler oldu ama.
The Kingfish grabbed a cash box.
We're at the end of this game show event.
Ben şuradan çıkarım.
What a spectacle!
Tam B, tam B burada.
Bak ya. Allah, biri geliyor peşimizden. Buradan nereden değil. Oyun sekiyor. Hop. Geber. Başka kalmadı. Ondan bahsediyorum abi. Bak anan adam gökten yağmur gibi ya. Ölmedi. Şimdi şunu alalım.
The Steamrollers get flattened once more.
Lan ne yaptım oğlum ben?
Bad luck.
Nereye attım? Lan arkanda.
The Shock and Awe have a cash out in the works.
Direkt patlatabilirim ben orayı istiyorsanız.
Explosives are set.
<clears throat> Şunları şöyle aşağı atalım.
The Steamrollers just made their return to the arena.
I recognize that bunch. They have a bone to pick with the Kingfish.
Tamam, güzel. Bunlar bizim envanterimiz olacak. Bak nasıl envanter olacak diye sorarsanız eğer. Aman aman çok fazla uzakmış ya. Böyle yanına alalım. Şimdi oraya çıkmanın şöyle kısa bir yolunu yaparsam. Yapamıyorum. O zaman ben de şöyle yaparım. Çıkacağım ben oraya mı? Evet. Aşağıya olan biz zaten yani belli bir şey bu da. Anam anam anam. <laughs> Ulanlar yani.
And the Kingfish just got hit by another wave.
Adamı canlandıracağım bizim. Yanlış şeye basıp anam anam anam.
Missed the target.
They're floundering, Scotty.
Bunu alırsam. Hadi. Az kaldı.
The tension is rising by the minute.
Tamam. Şöyle yerleştirelim. Bomba yerleştirelim şu an. Aşağı düştü. Ve winner. Win abi, win yani.
The Shock and Awe used a blistering pace to spark a sensational win here today.
Bu kadar basit. Güzeldi ya oyun. Yani taktikseldi, güzeldi.
On behalf of all of us here at the finals, thanks for watching.
İki tane şey vardı. İkisini ele geçirdik. Sardı ya. Bizde 67 level adam varmış.
Bir de bir level var ya. Oyunun dengesi yani böyle. Dengeliyor. Ne de olsa 67 artı 1 böyle 2 yani. Öyle yapıyor herhalde ortalamayı. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.